Fikir Turu'nun on yedi Mart iki bin yirmi beş tarihli Azerbaycan ve Ermenistan barışa çok mu yakın başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Doçent Doktor Ramin Sadık, seslendiren Nalan Güreş Demirel. İkinci Karabağ Savaşı'nın sona ermesinden bu yana geçen yaklaşık dört yıllık sürede Azerbaycan'la Ermenistan arasında devam eden barışa yönelik müzakerelerde iki bin yirmi beş Mart ortasında bir aşama daha geçildi. İki ülke olası bir barış anlaşmasının taslak metni üzerinde nihayet uzlaşıya vardı. Bundan sonraki süreçte nihai barış anlaşmasının imzalanması ve iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin başlaması bekleniyor. Lakin bunun çok da kolay olmayacağı belli. Zira anlaşmaya engel olan bir takım faktörler var. Aşağıda o faktörleri teker teker ele alacağız ama önce bu noktaya nasıl gelindiğine bakalım. Zira olası pürüzler var bu süreçle ilgili. Anlaşma süreci nasıl işledi? Azerbaycan, Mart iki bin yirmi ikide iki ülke ilişkilerinin normalleştirilmesine yönelik beş temel ilkeyi içeren taslak metnini Ermenistan'a sunmuştu. O zamandan itibaren ülkeler arasında doğrudan taslak metin üzerinde görüşmeler başlamış, Eylül iki bin yirmi dörde gelindiğinde Bakü ile Erivan arasında taslak metni ile ilgili on kez yorum mübadelesi yapılmıştı. Fakat başından beri işi oldukça yavaş ilerleten Ermenistan'ın yaklaşımı sürecin ağır işlemesine sebep olmuştu. Eylül iki bin yirmi dörtte Ermenistan, Azerbaycan'a barış anlaşması ile ilgili içinde yeni tekliflerin bulunduğu on yedi maddelik bir taslak metni sundu. Kısa bir süre sonra taslak metindeki on üç maddenin karşılıklı olarak kabul edildiği açıklandı. Aralık iki bin yirmi dörtte iki maddenin daha kabulüyle yeni bir aşamaya geçildi. Geriye iki madde kalmıştı. Birincisi, Azerbaycan'ın talebi olan A B gözlemcilerinin Ermenistan-Azerbaycan sınırından çekilmesi ve ikinci olarak da uluslararası alanda karşılıklı iddialardan vazgeçilmesi. Mart iki bin yirmi beşte Ermenistan'ın bu son iki maddeyi de kabul etmesiyle on yedi maddenin tamamı üzerinde mutabakata varılmış oldu. Yaklaşık üç yıldır sürdürülen görüşmelerin somut bir taslak metniyle sonuçlanması barışa yönelik ümitleri arttırdı. Bu gelişme nedeniyle birçok ülkede memnuniyet duyulduğuna ilişkin açıklamalar yapıyor. Kuşkusuz taslak metindeki tüm maddelerin içeriği henüz açıklanmış değil. Ancak her geçen gün kabul edilen son iki maddenin uygulanması hususunda ülkelerin farklı düşündükleri anlaşılıyor. O yüzden maddelerin ne zaman, nasıl uygulayacağı, uygulama noktasında anlaşmazlığın çıkıp çıkmayacağı, anlaşmazlık olursa yeni bir durum değerlendirilmesi yapılıp yapılmayacağı, hatta uygulamanın ertelenip ertelenmeyeceği gibi sorular yanıta muhtaç.
Uzlaşılan taslak barış metindeki bilinen son iki madde nedir? Örneğin kabul edilen son iki maddeden biri olan A B gözlemcilerinin Ermenistan-Azerbaycan sınırından çekilmesi iki ülke arasındaki ciddi bir düğüm olarak duruyor. Zira Azerbaycan gözlemcilerin bir an önce bölgeden uzaklaştırılmasını talep ederken gözlemcileri ülke güvenliğinin garantörü olarak gören Ermenistan bu çekilmeyi nihai anlaşmadan sonraya bırakmak istiyor. Dahası Erivan gözlemcilerin görev sürelerini yakın bir tarihte iki bin yirmi yediye kadar uzatmıştı. Ayrıca gözlemcilerin noktasında Ermenistan'dan daha ziyade Fransa söz hakkına sahip, zira Fransa bu gözlemciler üzerinden bölgede var. Bakü'nün itirazı da Fransa'nın bu gözlemciler vasıtasıyla savaştan sonra ortaya çıkan denkleme müdahil olmaya çalışmasına yoğunlaşıyor. Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan, iki ülke arasında sınır hatlarının resmi olarak belirlendiği yerlerden gözlemcilerin çekilebileceğini söylüyor. Bu tamamen sınırdan çekilecekleri anlamına gelmiyor. Dolayısıyla Ermenistan maddenin uygulanması noktasında kendine göre yorumlar getirerek sürecin kilitleneceğinin farkında. Bunu da adeta bilinçli yapıyor. Zira süreci biraz daha uzatmaya ve zaman kazanmaya çalışıyor. İkinci madde ise uluslararası alanda karşılıklı olarak iddialardan vazgeçilmesi hususu. Ermenistan işgal süresince Azerbaycan'a yüz elli milyar dolara yakın zarar verdi. Köyler haritadan silindi. İşgal edilen toprakların kaynakları kullanıldı. Doğa kirletildi. Azerbaycan resmi olarak nihai anlaşmadan sonra karşılıklı iddialardan vazgeçileceğini söylüyor. Ermenistan da bunu kabul ediyor ancak anlaşmanın yürürlüğe girmesinden sonra her iki tarafın daha önce taraflar arasında var olan sorunlarla ilgili olarak birbirlerine karşı daha fazla iddiada bulunmamaları gerektiğini de ekliyor. Anlaşmanın uygulanmasına engel olan diğer faktörler. İki ülke arasında bugüne kadar gelinen süreç takdire şayan olmakla beraber anlaşmaya engel çıkaracak başka faktörler de var. Bunlar Ermenistan'ın hızlı bir şekilde silahlanması, Ermenistan Anayasası'nda bulunan Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne yönelik tehditlerin varlığı, Zengezur Koridoru gibi hususlar sayılabilir. Ermenistan silahlanma konusunun tartışılmamasını, Zengezur Koridoru'nunsa mümkün olamayacağını açıkça belirtiyor. Ayrıca bunları ön koşul olarak görüyor ve kabul etmiyor. Bundan dolayı bir an önce üzerinde anlaşılan on yedi maddeyi merkeze alarak nihai anlaşmanın imzalanmasını istiyor. Ermenistan bu konuda bazı büyük devletlerden de destek alıyor. Örneğin A B D, İngiltere, Almanya, Fransa gibi ülkeler on yedi maddenin kabul edilmesinin önemli olduğunu söylüyor ve her iki ülkeye nihai barış için çalışmalarına hız vermeleri çağrısını yapıyor. Oysa Azerbaycan, Ermenistan'ın saldırı silahları almamasını, anayasasında Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik toprak iddiaları olan maddenin kaldırılmasını ve Zengezur Koridoru meselesinde adım atılmasını nihai anlaşmanın öncesinde bekliyor.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, on üç Mart'ta Bakü'de düzenlenen Dünya Düzenini Yeniden Düşünmek, Zorlukları Fırsata Çevirmek konulu on ikinci Küresel Bakü Forumu'nun açılış töreninde on yedi madde üzerinde anlaşmaya varılmasına rağmen Ermenistan'a bazı uyarılarda bulundu. Ermenistan'a güvenimiz sıfırdır. Söylediklerine inanmıyoruz. Bizim belgelere, yazılı evraklara ihtiyacımız var. Anayasalarında Azerbaycan'a karşı toprak iddialarının olmamasını istiyoruz. Agit Minsk grubunun feshedilmesini talep ediyoruz. Ermenistan'a mesajımız şudur. Minsk grubunun varlığını sürdürmesinin hiçbir mantığı yoktur. Karabağ sorununu çözmek amacıyla oluşturulmuştur. Bugün bu sorun çözüldü. Aliyev bunları dile getirerek nihai anlaşmadan önce Azerbaycan'ın beklentilerini açıkça ifade etti. Ermenistan'ın silahlanması barışa olan inancı zayıflatıyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un on bir Ekim iki bin yirmi üçte Ermenistan'ı bırakmayacaklarını söylemesinden sonra Erivan'a Fransız askeri teçhizatları gönderilmeye başlandı. Fransa askeri teçhizatları gelecekteki olası saldırıyı önlemek adına gönderdiğini belirtiyor. Paris sadece gözlemciler üzerinden Güney Kafkasya'da yer almakla yetinmiyor. Ukrayna Savaşı'yla meşgul olan Rusya'nın önemli silah müşterilerinden Ermenistan pazarına giriyor. Dahası gönderdiği askeri teçhizat içinde saldırı silahlarının da olması soru işareti uyandırıyor. Ermenistan iki bin yirmi üç yılında Fransa'dan yirmi dört adet Bastion zırhlı personel taşıyıcı satın aldı. Geçtiğimiz yılsa Paris'in Ermenistan'a Sezar topçu sistemleri satmaya hazırlandığına ilişkin haberler basına düşünce Azerbaycan buna çok şiddetli tepki gösterdi. Fransa'nın Ermenistan'a silah satmakla onu savaşa kışkırttığını belirten Azerbaycan, tehdit algıladığında anında karşılık vereceğini deklare etti. İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra silah müşterisi olarak Ermenistan'ı keşfeden ülkelerden biri de Hindistan. Sık sık Hindistan'a yapılan yüksek düzeyli ziyaretlerden sonra Ermenistan'a Hint üretimi Pinaka, iki yüz on dört milimetre çok namlulu roket atar sistemleri, Akash SAMS uçaksavar füze sistemleri, Mark yüz elli beş obüsleri, tank savar mühimmatları gibi çeşitli askeri teçhizatlar sağlandı. Azerbaycan, Ermenistan'ı silahlandırmasından rahatsız olduğunu gerekli diplomatik kanallar aracılığıyla Hindistan'a iletti. Fakat Yeni Delhi yönetimi bulduğu yeni silah müşterisinden şimdilik oldukça memnun. Tabii Hindistan sattığı silahların ne kadar işe yarayıp yaramadığını da görmek ister. Bu da bölgede Ermenistan'ın yeni bir silahlı macera başlatması anlamına gelir. Peki Ermenistan neden bu kadar silah alımı yapıyor? Fransa ve Hindistan'dan başka Yunanistan, Güney Kıbrıs yönetimi, İran gibi ülkelerle niye savunma alanında işbirliği yapıyor?
Kuşkusuz bu sorular Ermenistan'a karşı herhangi bir jeopolitik ve jeostratejik plan içinde olmadığını açıklayan Azerbaycan'ı düşündürüyor. Haliyle Azerbaycan, ülkedeki rövanşist çıkışlara paralel biçimde gerçekleşen silahlanmanın bölgede yeni bir savaşı çıkarabileceği ihtimalini düşünüyor, bu konuda resmi olarak Erivan yönetimine uyarılarda bulunuyor. Bundan dolayıdır ki Bakü, Ermenistan'ın silahlanmasını nihai barışa giden yolda bir engel olarak görüyor. Parmakların tetiğe değil, kaleme dokunması gerektiğini ifade ediyor. Ermenistan Anayasası'nda ve bağımsızlık bildirgesindeki hükümler barışa engel oluyor. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz doksanda kabul edilen on iki maddelik Ermenistan'ın bağımsızlık bildirgesinde Karabağ'ın Ermenistan'a ilhakına ilişkin bir hüküm yer alıyor ve Ermenistan Anayasası'nda bu hükme atıfta bulunuyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ermenistan Merkezi Seçim Komisyonu, anayasanın ilgili atfına binaen Karabağ'da doğmuş Robert Koçaryan'ın Ermenistan Cumhurbaşkanı adayı olmasını onaylamıştı. Zira Ermenistan Anayasası'na göre aday olmak için Ermenistan vatandaşı olmak ve son on yılda Ermenistan'da ikamet etmek gerekiyor. Ermenistan Karabağ kendine ait gördüğü için Koçaryan'ın adaylığında herhangi bir engel söz konusu olmamıştı. Diğer yandan bağımsızlık bildirgesinde Türkiye'ye de yönelik toprak iddiaları var. Nitekim metnin on birinci maddesinde bulunan Ermenistan Cumhuriyeti, Osmanlı Türkiye'si ve Batı Ermenistan'daki bin dokuz yüz on beş soykırımının uluslararası alanda tanınması görevini desteklemektedir hükmünde. Batı Ermenistan denirken Türkiye'nin Doğu bölgesi kastedilmektedir. Doğrudur. bin dokuz yüz doksan beşte kabul edilen Ermenistan Anayasası'nda Batı Ermenistan ibaresi yer almıyor. Lakin anayasanın on üçüncü maddesinde ülke armasında Ağrı Dağı'nın tasviri vardır. Bununla da hem bağımsızlık bildirgesi hem de anayasada Türkiye'ye yönelik de toprak iddiaları içeren hükümler bulunmaktadır. Azerbaycan iki ülke arasında nihai barış için Ermenistan Anayasası'nın değiştirilmesini istiyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı geçtiğimiz yıl Ermenistan'dan Azerbaycan ve Türkiye'ye karşı toprak iddialarından vazgeçmesini ve anayasasını değiştirmesini talep etti. Gelinen süreçte anayasanın değiştirilmemesi ve söz konusu hükümlerin ortadan kaldırılmaması halinde nihai barış imzasının atılması mümkün görünmüyor. Dolayısıyla her ne kadar Ermenistan hemen anlaşmayı imzalayarak iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin başlamasını arzulasa da Azerbaycan anayasadaki hükümleri ön şart olarak öne sürüyor. Anayasanın değiştirilmesi içinse halk oylaması gerekmektedir ki Ermenistan'ın şu anda böyle bir hazırlık içinde olmadığı biliniyor. Zengezur koridoru açılmadan da nihai barış zor.
İki ülke arasındaki diğer bir tartışma konusu da Zengezur Koridoru. Ermenistan başından beri koridor kavramına karşı. En son geçtiğimiz günlerde ilk kez Türk basınıyla bir araya gelen Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Ermenistan'da bu mesele egemenliğimize ve bağımsızlığımıza karşı bir talep olarak algılanmaktadır diyerek Zengezur Koridoru ifadesini anlaşılmaz ve kabul edilemez bulduklarını söyledi. Zengezur bölgesi Kasım bin dokuz yüz yirmide Sovyetler Birliği yönetimi tarafından Azerbaycan'dan alınarak Ermenistan'a verilen ve bugün Nahçıvan'la Azerbaycan arasında yer alan Ermenistan'ın Sünik olarak adlandırdığı bir bölge. İkinci Karabağ Savaşı'nı sona erdiren on Kasım iki bin yirmi mutabakatının son maddesinde Ermenistan'ın Azerbaycan'ın batı bölgeleriyle Nahçıvan'a geçişi sağlayacak bir bağlantı tahsis edeceği hususu yer alıyordu. Ermenistan anlaşma metninin hükmünün kalmadığını öne sürerek koridora karşı çıkıyor. Dolayısıyla Ermenistan alternatif olarak Barış Kavşağı adlı bir projeden söz ediyor. Projeye göre otuz yıldır kapalı olan eski ulaşım yolları açılabilir, aynı zamanda Azerbaycan'la Türkiye'nin bağlantısını sağlayacak yollar inşa edilebilir. Ancak hem Azerbaycan hem Türkiye açısından Zengezur Koridoru'nun önemi büyük. Azerbaycan ayrılmaz parçası olan Nahçıvan'la kara bağlantısı elde etmek istiyor ve İran üzerinden sağlanan bağlantıya alternatif oluşturmayı hedefliyor. Diğer yandan bir kuşak bir yol projesinin kırk kilometrelik orta koridor güzergahının tamamlanmasını ve Doğu-Batı arasındaki ticari yollarda etkin konumunu muhafaza etmeyi istiyor. Bununla beraber koridor, Anadolu'dan Hazar'ın ötesine doğrudan bağlantı sağlayacağı için jeostratejik önemi büyük. Dolayısıyla Azerbaycan ülkeler arasındaki koridorlar rekabetinde de ciddi oyun kurucu olduğunu kanıtlamayı amaçlıyor. Azerbaycan, Paşinyan'ın önerdiği Barış Kavşağı projesini gereksiz buluyor. Ermenistan'ın ateşkes anlaşmasında söz vermiş olduğu Zengezur üzerinden Nahçıvan'a yol vaadini yerine getirmesini bekliyor. Dahası bu beklentisinin gerçekleşmemesi halinde ülkeler arasındaki nihai barışın imzalanmasının mümkün olmayacağı anlaşılıyor. Bakü yönetimi koridordan vazgeçecek değil. Tabii Erivan yönetiminin müzakerelerle adım atmasını bekleyecek, uluslararası dengelerin ve şartların olgunlaşmasına kadar sabredecektir. Böylece Ermenistan'ın ikna olmasını, onu koridor konusunda adım atmaktan alıkoyan ülkelerin sayısının azalmasını, gerek diplomatik girişimlerle gerekse de farklı seçeneklerle koridorun hayata geçmesini sağlamak isteyecektir. Bu arada koridorun aynı zamanda Türk ülkeleri arasında kesintisiz köprü rolünü oynaması hasebiyle Türk Devletleri Teşkilatı üyelerinin de konuya daha çok sahip çıkmaları gerekiyor. Bu konuda zaten Türkiye başından beri Azerbaycan'ın yanında. Ancak Türkistan'daki kardeş ülkelerin de koridoru daha çok sahiplenmeleri ve diplomatik temaslarında Azerbaycan'ın hakkını savunmaları çok isabetli olur. Zira Türkistan'daki ülkelerin de Batı pazarlarına çıkışı Azerbaycan üzerinden sağlanıyor.
Azerbaycan ve Türkiye'nin hassasiyet gösterdiği meselelerde kardeş ülkelerin desteği, birlik ve beraberliğimize daha iyi bir katkı sunar.